Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomda size 8. sınıf konusu olan üçgenlerden bahsedeceğim. Yani kenar uzunluğunu tahmin etme var. Başka genelde bu benzerlikten bir önceki konumuz bu. Genelde uzun kenar hangisidir? Kenar uzunlukları arasındaki ilişki nedir? Bu konuda bundan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda size eşlik ve benzerliği anlattım. Önce bunu hemen halledelim bu konumuzu. Üçgenler, anlatacağım bir şey yok. Direkt konuya geçeceğim. Diyor ki şekilde verilenlere göre AC'nin alabileceği en büyük tam sayı kaçtır? Şimdi nasıl yapacağız bunu? İki kenarımız belli, üçüncü kenarı bilmiyoruz. Hemen x'i ortaya yazıyorum. X nedir arkadaşlar? Mutlak değer içinde 7 eksi 6'dan büyük olacak. Mutlak değer yazmamızın amacı, mutlak değer nedir? Her zaman pozitif olan sayıdır. O yüzden mutlak değer içinde yazıyoruz. Genelde zaten uzunluklar eksi olmaz ama garanti olsun diye. Büyük tarafa da ikisinin toplamını yazacağım. Yani x'imiz ikisinin farkıyla ikisinin toplamı arasındadır. Ne olur x? 13'ten küçük, 1'den büyük olacak. Bana diyor ki en büyük tam sayı değeri nedir? 13'ten küçük olan en büyük tam sayı da 12 olur. Bu aradaki tüm rakamları alır ama en büyüğünü sorduğu için 12 diyeceğim. Diğer örneğimiz şu şekilde. İki tane üçgen birleşmiş. Orta çizgimiz ortak. Yani şurası ortak. Buraya x diyeceğim. BD'nin santimetre cinsinden alacağı kaç farklı tam sayı vardır? Hemen bunu iki şekilde yapacağım. Birincisi BCD üçgeninden yazalım hemen bu üçgenden. X'i yazıyorum. 8 artı 5 diyorum. 8 eksi 5'ten de büyüktür diyeceğim. Buradan iki değer çıkacak. Diğer üçgenden de iki değer çıkacak. İkisini birleştireceğim. 3 ile 13 arasındaymış x. Diğer ABD üçgeninde yazalım. Burada da x 10'dan küçük, ikisinin farkı 4'ten büyük. Şimdi şunları alt alta yazıyorum. İkisini birleştiriyorum. Ne yaparım arkadaşlar? X neden büyük olur? 10'dan mı 13'ten mi küçük olur? Onu büyük tarafta küçüğü, küçük tarafta büyüğü alacağım. Neden? Şimdi küçük tarafta 3'ten büyük demiş. 4 de olabilir. Ama altta ne demiş? 4'ten büyük olacak. O yüzden küçük tarafta büyüğünü, büyük tarafta da küçüğünü alacağım. Çünkü 13'ten küçük 11, 12 olabilir ama burada 10'dan küçük olması gerekiyor. O yüzden küçüğünü almam lazım. Kaç farklı tam sayı olur? 5, 6, 7, 8 ve 9. 2, 4, 5 tane farklı tam sayılar alırmış x üçgenimiz, x kenarımız. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Yine verilenlere göre x artı y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi x artı y'yi ayrı ayrı bulacağım. Şu üçgenden x'i bulalım. İkisinin topluyorum. 7 artı 3 çıkartıyorum. Y'mi de yazayım. Biraz uzakta yazacağım. Önce x'imi yapayım. 10 ile 4 arasındadır. Y ise büyük, farkları 1, toplamları 15. Y de 15 ile 1 arasında. En büyük dediği için ben x'i 9 alıyorum. Y'mi de 14 alıyorum. X artı y buradan 14 artı 9'dan cevabım 23 oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirim. Şöyle de olabilirdi ama genelde böyle çözülüyor. Evet, böyle kalsın. Diğer örneğimize bakalım hemen. Şekilde diyor verilenlere göre ABC üçgeninin çevresinin santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada ne yapacağız? 3 tane üçgenimiz var. Şu üçgenden yazalım. ADC üçgeninden hemen bulalım. Buraya x diyelim, y diyelim, z diyelim. Bize x artı y artı z'yi soruyor. X küçüktür 11 ile 3 arasında. Y küçüktür 16, x'in toplamı farkı 8. Z küçüktür 12, 19, farkı 5. Şimdi ne yapacağız? En büyük tam sayı değerini dediği için x'imizi 10 alacağız. Y'miz 15, Z'miz de 18 olacak. Ne yapıyorum? Topluyorum hemen. En büyük tam sayı değeri dediği için bir toplayalım. 3, 43 oluyor. Şıklarda yok. Bir de şöyle bir yol var arkadaşlar. Çevre dediği için bunu özellikle yaptım. Az önce üstte dediğim gibi iki yolumuz var diye. Burada da direkt x artı y artı z dediği için çevrede ayrı ayrı sorduğunda bu şekilde alacağım. Ama çevre verdiğinde böyle ayrı ayrı alırsam sayımız küçük çıkar çevremiz. Ama komple topladığımda bakın ne olacak? Küçük büyüktür 8, 8 16'dan küçüktür 19, 30, 46'dan.
Yani 46'dan küçük ne olur çevrem? En büyük dediği için 45 olur. Aradaki farkı görüyorsunuz. Burada 43 çıkıyor. Burada 45 çıkıyor. Bunu özellikle anlattım. Çevre sorularında X, Y'yi, Z'yi alt alta yazıp öyle toplayıp direkt çevreyi bulabiliriz. Beşinci örneğimiz. Şöyle bir açılı sorumuz var. Şimdi açıyla kenar bağıntısını anlatacağım size. Nasıl yani? Az önce bize kenarların uzunluklarından kenarı bulmuştuk. Şimdi açılardan kenar bağıntılarını bulacağım. Diyor ki ABC kenar uzunlukları arasındaki sıralama hangisidir diyor. Büyükten küçüğe sıralayacağız. Önce şuradaki açıyı bulalım biz. Çünkü en büyük açı 105 ama şuradaki açıyı bulalım. 32 ile arasındaki farkı. 105 ile 32'yi topluyorum. 137. 180'den 137'yi çıkartıyorum. 43 dereceymiş. Bilinmeyen açım 43'müş. O zaman en uzun kenar hangisidir? En büyük açının karşısındaki, yani C. O büyüktür 43'ün karşısındaki A'dan. O da büyüktür B'den diyebilirim. Cevabım CAB yani B seçeneği oluyor. Diğer 6. örneğimizde yine bir üçgenimiz var ama dik üçgen. Biliyorsunuz şurada 90 derece var. Bir açımız 50 ise diğeri nedir? Hemen diğer ikisi 90 olduğu için 90'dan 50'yi çıkardım, 40. Şu açım 40 derece. Hemen buldum. Bunu bulunca ne yapacağım? Kenar uzunlukları yazmak kolay. B büyük A'dan, o da büyük 40'ın karşısındaki C'den. Yani cevabım BAC oluyor. Diğer örneğimize geçelim. İki tane üçgeni birleştirmiş ve açılar vermiş bize. Şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Böyle sorularla da sınavlarda çok karşılaşırsınız. Hemen bilinmeyen açıları bulalım. Şu üçgenden ABC üçgeninden burası 50, 40 sa toplamı ne oluyor? 90. O zaman üçüncü açımıza 90 kalır. Yani dik üçgen. Diğer ACD açısından ADC üçgeninden 51 ile 39'u toplayalım. Elde var bir 9. Yine 90 çıktı. O zaman bunun bilinmeyen açısı da 90. İki tane dik üçgeni ne yapmış? Birleştirmiş. Şimdi uzun kenarı bulalım. Şu ADC üçgeninde yazalım. En büyük kenar hangisi? Şuraya AC kenarı. Büyük geçelim. 51'in karşısındaki CD. O da büyük 39'un karşısındaki AD. Buradan yazdık. Şimdi ikinci üçgende ABC üçgenine göre yazalım. Burada en büyük hangisi? BC.
Büyük 50'nin karşısındaki AC, o da büyük AB. Şimdi arkadaşlar ortak olan ne var? Ortak olan bir kenarımız var. O da AC. Bakıyorum. Burada en uzun AC ama altta ABC üçgeninde AC'den bir büyük olan BC var. O zaman bizim en uzun kenarımız BC olması gerekiyor. Ne yaptım? İki üçgendeki kenarları birleştirdim. Ortak bir nokta buldum AC. Ona göre büyükten küçüğe sıraladım. Evet. Diğer bir örneğimiz kenar uzunlukları vermiş bize. ABC üçgeninde AB 9 demiş, 13 ve 3x artı 4. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı vardır? Ne yaparız? Hemen yazalım. Bu x'li terimi ortaya yazıyorum. Küçüktür diyeceğim. İkisinin toplamı nedir? 22'den küçük, farkı 4'ten büyüktür. Şimdi aynı basamakta yapacağım arkadaşlar. X'i tek başına bırakacağım. Ne yapacağım? Her tarafı artı 4 olduğu için eksi 4 ekliyorum. Çünkü bu artı 4'ten kurtulmak için. Bunlar gider, 3x kalır. Burası 18, burası da 0. Yani ne oldu? 3x küçük 18 kaldı elimde. Hemen iki tarafı da 3'e bölüyorum. X küçüktür 6 oluyor. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı vardır? 6'dan küçük 0 alamayacağına göre 5, 4, 3, 2, 1. 5 tane rakamımız vardır. Gerçi 0 da alabilir. Kaç farklı tam sayı diyor bize. Doğru, uzunluğu düşündüm ben. 0 değer koyarsak ne olur arkadaşlar? 4 santim olur. Olabilir. Çünkü farkları 0 ya. Onu da alabiliriz. Evet, diğer bir örneğimizde yine açılı bir sorumuz var. Ama burada yorum sorusu. Diyor ki şekilde verilenlere göre ABC üçgeni için hangisi doğrudur diyor. Hemen biz üçüncü açımızı bulalım soruyu okumadan önce. 68 ile 52'yi topluyorum. 0 elde 1 120. 180'den 120'yi çıkartıyorum. 60 derece 3. A açımızı buluyoruz. Pardon, 30 yazdım. Şimdi yorumlara bakalım. Hangileri doğrudur diyor. En kısa kenar AB'dir. Bakalım. AB şurası. AB nedir? Karşısında 68 var. En uzun kenardır AB. Bu nedir? Yanlıştır. En uzun kenar BC'dir diyor. Ne dedik az önce? 68 en büyük açı olduğu için karşısındaki BA en uzun kenardır. Bu da yanlış.
Burada en kısa kenar AB diyormuş. Doğru, evet yanlış. Geçelim C seçeneğine. AC küçük BC'den. AC neresi? Burası. 52'nin karşısında. En kısa kenar olduğu için AC küçüktür BC'den. Bu doğru oluyor arkadaşlar. Diğerine bakalım. AB küçüktür AC'den. Hayır. AB neydi? AB'miz en uzun kenardı. Bu da yanlış. O zaman cevabımız C seçeneği oluyor. Ve 10. son soruya geldik. Şekilde ABC dik üçgeninde A açısı 90 derece. BAD'yi de 30 vermiş. ACB'yi de 60 vermiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Yine yorum sorumuz var. Hemen bilinmeyen açıları bulalım. Şurası 90 sa, bura 60 sa şu B açısına 30 derece kalıyor. Çünkü 30 60 90 üçgen. Şurada ne yaptık arkadaşlar? Bir ikiz kenar üçgenimiz oldu. 30 30 oldu. Sonra başka ne var? Şurası hemen 30 ise şurası da 60 oldu. Burada 60 60 ikiz. Bura 60 60 ise buraya da 60 kalır. Demek ki bu da ADC de eşkenar oldu. Yazalım hemen. Eşkenar üçgen. Hepsini açılardan bulduk. Eşkenar demek bütün kenarları ve açıları eşit demek. Şimdi yorumlara bakalım. Hangisi yanlıştır? AD eşittir AC. Bakalım AD AC'ye eşit. Doğru değil mi? Eşkenar üçgen. Bize yanlışı soruyordu. BD AC'ye eşit demiş. BD şurası, AC burası. Eşit mi? Hayır. Bu 30 derecenin karşısında, bu 60. Yanlış cevabı bulduk. Diğerlerine bakalım, bazen hata oluyor. Çok hani yazarken dikkat ettim ama yine de hatalar çıkabiliyor. AB büyüktür AC demiş. AB büyüktür 60 var karşısında AC'den. AC nedir? 30. 60'ın karşısındaki kenar 30'dan büyüktür. Doğru. AD büyük BC. AD şurası, BC burası. 90'ın karşısındaki 10'dan küçük değildir. Bu da doğru. Pardon. AD büyük BC, bu da doğru. Geçelim şimdi. Diğer bir konumuza geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi size eşlik benzerliği anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayfamı beğenip abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.